Evet, Narman'da yine iddialı iki aday var. Yücel Ahmet İşleyen ve e, Adem Kınalı.
Şimdi e, Narman'da biliyorsunuz e, Sayın Yücel Ahmet İşleyen Beyefendi üç dönem belediye başkanlığı yaptı. iki dönem Milliyetçi Hareket Partisi'nden, akabinde AK Parti'den e, belediye başkanlığı yaptı. İlçede de gerçekten e, geriye döndüğümüzde Yücel Ahmet İşleyen'in eserleri var. Kalıcı eserleri var. Yani ilçede mesela e, Yücel Ahmet İşleyen Beyefendi'nin belediye başkanlığı döneminde bir e, spor kulübü kuruldu. O spor kulübü her dalda aktif oldu. E, yine ilçeye girişte ilçe binası olsun, e, yapmış olduğu birçok proje var. Yollu olsun, asfalt olsun, yani ıslah projeleri olsun, birçok, her mahallede Yücel Ahmet İşleyen'in bir projesi var. Hiç kaçınılmaz bir şey. Ama ama tabii ki e, karşındaki rakibi güçsüz mü? Değil. Yani Aydemir Adem Kınalı da orada e, geçmişte babası bağımsız belediye başkanlığı yapmış. Babadan aldığı mirası devam ettirmek istiyor. E, arkasına yine Cumhur İttifakı'nı almış, Mehmet Sekmen'i almış, Adem Yurdagül'ü almış, İbrahim Küçükoğlu'nu almış, Mehmet Emin Öz'ü almış, Selami Altınok'u almış.
Selami Altınova almış. Tam onu diyecektim.
Yani böyle burada bence at başı bir seçim var. Yani e, Aydemir Adem Kınalı mı, Yücel Ahmet İşleyen mi?
Bıçak sırtı.
İkisi bence saha buna karar verecek. Narman halkı buna karar verecek ama e, Yücel Ahmet İşleyen'in burada şanslı olduğu bir nokta var. Bunu da demeden geçemeyeceğim. Mevcut belediye başkanı Burhanettin Eser Beyefendi ülkemizin gerçekten bürokrasisi noktasında çok önemli bir isim. Ama siyasetçi değil. Bakın, bürokrasi olmak başka bir şey, bürokratlık başka bir şey, siyasetçilik ayrı bir şey. Bürokrasi olduğu için, bürokrat havası olduğu için belki vatandaşa tam bir siyasetçi gibi dokunamadı, istediklerini belki Narman'a katamadı, belki projelerini tam anlatamadı. Burada Yücel Ahmet İşleyen'in projelerini siyasetçi gözüyle bakıp tamamlaması burada Yücel Ahmet İşleyen'i biraz öne çıkarıyor. Ama Aydemir Adem Kınalı da yılların siyasetçisi, yıllardır bağımsız aday olmuş, babasından siyaset öğrenmiş. Bence e, şehrimizdeki en önemli ve en çok e, sonucu beklenen ilçe Narman diyebilirim. Çünkü iki tane de milletvekilimiz var. Bakın, iki tane de Narman'da milletvekilimiz var ki Mehmet Emin Öz geçtiğimiz hafta Narman ziyaretinde ben de oradaydım. E, Narman'da Mehmet Emin Öz'ü gerçekten böyle e, baba ocağına hoş geldin diye kucaklamış, sarılmışlar. Bir de bir şeye dikkat ettim. Mehmet Emin Öz ilçedeki herkesi tanıyor. Yani Narman'da mesela birisi karşısına çıkıyor, o baban nasıl, annen nasıl, dede ve de bir özel sohbette de işte Narman'da bu köyde bu, bu efendi, bu e, amca, bu teyze, anne, herkesi tanıyor. Yani bunun büyük bir etken olacağına inanıyorum. E, tabii ki önümüzdeki günlerde yine Narman'a gideceğiz. Yine vatandaşlarla bir araya geleceğiz. Vatandaşın nabzını en güzel şekilde aktarmaya çalışacağız.
Şenkaya'ya geçeceğim. Onun öncesinde şu an izleyicilerimize çok teşekkür ediyorum. Şu an anlık iki bin geçti. Anlık bizi izleyenler.
Bence Erzurum'da canlı yayın tarihine, internet televizyonlarında yapılan canlı yayın tarihine şu an itibariyle rekor kırdık Ender Bey sizinle. Hayırlı olsun diyelim.
İnşallah öyledir. İnşallah öyledir.
Evet öyle.
Yani niye öyledir diyorum. E, izleyicilerimizin teveccühü devam ediyor çünkü.
Evet.
Hafta içerisinde de ben e, Erzurum Haber yirmi beş nokta com'da programımızın ilçe ilçe bölümlerini yapıp e, manşet olarak yayınladığımda da mesela bu hafta e, çok garip bir şey oldu. Mesela Horasanlı bir bukle yayınlamıştım. Yani yüz seksen bin izleyiciye ulaşmıştı. E, ben gerçekten tebrik ediyorum.
Evet.
E, Milli T V'ye de, Milli T V'ye de e, başarılar diliyorum.
Programımıza iyi bir, inşallah birlikte o başarıları göreceğiz. Şenkaya'da durumlar biraz değişik aslında.
Yani nasıl değişik, ne gördünüz? Gerçekten bunu merak ettim.
Şenkaya'da şunu görüyorum ben. Şenkaya'yı çok isteyen bir il başkanı, Şenkaya'da güçlü bir ilçe belediye başkan adayı. E, karşısında da e, bence yorulmuş bir belediye başkanı adayı.
Ben Mehmet Sekmen'den rica ediyorum.
Yani ben Görbil, Görbil Özcan'ın orada çok şanslı olduğunu düşünüyorum.
Şenkaya ilçemize, Şenkaya ilçemizde iki tane bina yapsın. İkisinin ismini de Şenkaya Belediyesi yazsın. Bir başkanı birini oturtursun, birine birisi. Çünkü ikisi de kazanmış. Yani hiç oranın kaybedeni yok.
Oraya sorsan ikisi de kazanmış değil mi?
Ya tabii ki yani rehavette. Bakın e, Yavuz Bedir Beyefendi geçmiş yıllarda Görbil Özcan Beyefendi'nin belediye başkanlığı döneminde beraber çalıştığı mesai arkadaşı. Üç döneme takıldıktan sonra Yavuz Bey aday oldu. Görbil Bey istirahate çekildi. Yani Cumhurbaşkanımızın bir sözü vardı. Neydi? Metal yorgunluğu.
Mental.
Mental yorgunluğundan dolayı çekildi.
Hı hı.
Aday oldu. Akabinde Yavuz Bey aday oldu. Yavuz Bey başarılı işlere imza attı. Gerçekten yani özellikle Şirankes bölgesinde, e, festivallerde, e, ilçeye kat, bir şeyler kattı. Ama Görbil Özcan'ın da orada ciddi bir oyu var.
Evet, Görbil Özcan orada bence biraz daha güçlü.
Ama bence, bence kampanyayı güzel yürütürlerse, hangisi güzel yürütürse burada at başı da değil. Yani burada bir oy fazla alan seçim kazanır durumda şu anda. Ha orada Cumhuriyet Halk Partisi'nde ciddi bir oyu var. Bakın Görbil Özcan'ın bir kendi oyu var. Bir de Cumhuriyet Halk Partisi seçmeninin bir oyu var.
Ve şans o ki çok da hırslı ve e, iddialı bir il başkanı var.
Bu ikisi birleşirse ha Görbil Bey, Görbil Bey ilçede sevilen bir isim.
Evet. Evet.
İlçeye geçmişte on beş yıl belediye başkanlığı yapmış. Aralıksız on beş yıl AK Parti döneminde aralıksız on beş yıl. Ama Görbil Bey seçildikten sonra AK Parti'ye geçer mi onu da bilmiyorum. Yani bunu buradan da söylemekte beis görmüyorum.
Ya ben sol, sol partilerde böyle bir şey olacağını düşünmüyorum.
Vallahi e, bilmiyorum, o şu anda muamma ama Görbil Bey de iddialı bir isim Şenkaya'da.
Evet.
Yavuz Bedir Beyefendi sakın rehavete kapılmasın, ben seçimi kazandım diye. Çünkü ciddi bir aday var karşısında, ciddi bir e, seçime gidiyor. Bu rehavet e, Yavuz Bedir'e seçim kaybettirebilir.